Hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz Nur'un Dünyası'na. Bugün sizlere on bir çeşit karışımlı olan salatamı tarifini vereceğim. Şu anda görmüş olduğum e, salatamda başta yeşil mercimek. Yeşil mercimeğimi önceden yıkadım, seçtim ve haşladım. İçerisine bütün çeşit malzemelerden koydum. Yalnız içine rokan falan yoktu. Ondan koyamadım. Gerisi her şeyi koydum. Yalnız içerisinde şu anda gördüğünüz beyazlar soğan değil. E, Fransa'ya özel and e, şöyle bir salata. Gördüğünüz gibi hafif e, dışları açılıyor. Ve e, ismi aklıma gelmedi. Ondiv. Ondiv diye bir salata, pardon. Böyle yaprakları kat kat açılıyor. Bir saniye, tek elimle çektiğim için biraz zor oluyor. Şu anda açtım ve görmüş olduğunuz gibi bu da böyle bir salata. İçerisine doğradım. Mısır, havuç, her şeyden var. İnanılmaz harika oluyor. Siz de yapın, siz de yiyin ve bu bilgiyi de vermek istedim. Hem doyurucu oluyor, hem sağlıklı. Bütün vitaminleri bir arada barındıran bir yemek e, gibi salata. İçerisine peynir de koyabilirsiniz iste, istek üzerine. Benimki böyle yani. Şu anda sadece limonunu, tereyağını ve tuzunu atacağım. Ve servise hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız.